Bugün dünya Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra en tehlikeli kriz ile karşı karşıya gelmiştir. Çok uzun zamandan beri kökleri derinleşmiş bu krizin adresi Ukrayna'dır. Coğrafi olarak Ukrayna, Rusya ve Batı arasındaki geçiş bölgesinde ve Karadeniz'de kıyısı olması sebebiyle jeopolitik bir öneme sahiptir. Ukrayna siyaseti de ülkenin bağımsız olduğu günden bugüne Rusya ile Batı arasında ikiye bölünmüş Avrupa ve Rusya medeniyetlerinin çatışma alanına gelmiş durumdadır. Ülkede 30 yıldır Rus kökenli vatandaşların yaşadığı Doğu bölgesi Rus yanlısı siyasileri destekleyip Rusya ile yakın ilişkilerde bulunulması gerektiğini düşünürken ülkenin orta ve batı bölgesindeki milliyetçiler ile batı yanlıları Ukrayna'nın Rus güdümünden çıkmasını ve Avrupa ile yakın ilişkilerde bulunulması düşüncesini benimsediler. Bu ikilemin Ukrayna'daki yansımaları dünden bugüne şu şekildeydi. Ukrayna 1991'de Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. 1994 yılı Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Rus yanlılarının oyuyla Leonid Kuçma kazandı. Bu seçim henüz 1994 yılında bile ülkenin Rus yanlısı ve Batı yanlısı olarak ikiye bölünmüşlüğünü açıkça ortaya koymaktadır. Kuçma 1997 yılında dönemin Rus lideri Boris Yeltsin ile 20 yıllığına dostluk, işbirliği ve ortaklık antlaşması imzaladı. Böylece Sivastopol'da bulunan Rus donanması garanti almış oluyordu. Rusya ile ilişkileri iyi tutan Kuçma, ülkeyi Ruslara teslim etmek ve yolsuzluk ile suçlandı. Ukrayna içerisinde Rus karşıtı milliyetçiler her zaman aktifti. 2001 yılında Kuçmasız Ukrayna sloganıyla başlayan gösteriler tüm ülkeye yayılmıştı. 2004 devlet başkanlığı seçimlerinde Kuçma'nın başbakanı Yanukoviç'in karşısına Kuçma muhaliflerini etrafında toplayan Viktor Yushchenko çıktı. Yapılan ilk seçimlerde Yanukoviç kazansa da seçime hile iddiaları gölgesi düştü. Yushchenko taraftarlarını sokağa çıkmaları çağrısı yaptı. Kiev Bağımsızlık Meydanı'nda başlayan ayaklanmalar sonucu ilk seçim geçersiz sayıldı ve yenilendi. Bu kez Yushchenko %52 oyla devlet başkanı seçildi. Aralık 2004 seçimleri de ülkenin ikiye bölünmüşlüğünü açıkça ortaya koymuştu. Yushchenko'nun kampanyasında turuncu renk kullanmasından dolayı olaylar turuncu devrim olarak adlandırıldı. Yushchenko döneminde Ukrayna'nın batıya entegre edilmesi ve Rusya'dan kopmasına yönelik radikal eylemlere girişildi. Yushchenko Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya girmesine taraftar olduğunu hiç gizlemedi. 2007 yılında Putin, NATO'nun Ukrayna ve Gürcistan üzerinden Rus sınırında genişleme çabası içerisinde olduğunu ve buna izin vermeyeceklerini söylüyordu.
Rusya, Amerika'nın kendilerini sıkıştırma niyetinde olduğunu görüyordu. 2008 yılında Rusya, Güney Osetya Savaşı'nda Gürcistan'a girerek Gürcü ordusunu bombaladı. Ruslar Batı yanlısı bir politika izleyen Tiflis'e 40 kilometre yaklaşarak NATO'ya gereken mesajı vermişti. NATO'ya girme hevesinde olan Ukrayna için tehlike aslında o günden geliyorum demişti. 2010 yılında ekonomik kriz ve milliyetçi liderler arasındaki rekabet altında Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Yanukoviç kazandı. Yanukoviç'in devlet başkanı olduğu bu seçimlerde ülkedeki bölünmüşlüğün devam ettiğini gösteriyordu. Yanukoviç Rus yanlısı bir devlet adamıydı. 2013 yılında beklemede olan Avrupa Birliği Ortaklık Antlaşması'nı reddedip bunun yerine Rus kredi kurtarma paketini ve Rusya ile yakın ilişki kurmayı tercih etti. Rus Karadeniz filosunun 2042 yılına kadar Kırım'da kalmasını öngören anlaşmayı onayladı. Bu kararlar milliyetçi, batıcı ve Rus karşıtı cephe için bardağı taşıran son damla oldu. Kiev Bağımsızlık Meydanı'nda halkın yoğun katılımıyla başlayan protestolar başta Lviv olmak üzere Orta ve Batı Ukrayna'ya yayıldı. Kasım'da başlayan ayaklanma Aralık ayında kontrolden çıktı. 23 Şubat'a kadar 100'ün üzerinde insan yaşamını yitirdi. Kiev'de sıkışan Yanukoviç ülkeyi terk edip Ruslara sığındı. Putin bu gelişmeleri yakından takip ediyordu. Ukrayna'da Rusların haklarının göz ardı edildiğini, Rus yanlısı gazetecilerin ve siyasi liderlerin tutuklanmasının doğru olmadığını söylüyordu. Ukrayna'nın kendi güdümünden çıkması Rusların işine gelmeyecekti. Putin 2005 sonrasında Rusların eski gücüne ulaşması için Büyük Rusya'nın koruculuğunu üstlenmişti. Ukrayna kökenli Sovyet lider Kruşçev 1954 yılında Kırım'ı Ukrayna'ya vermişti. Putin bu kararı talihsizlik olarak görüyordu. Yanukoviç'in çekilmesiyle Kırım'da 400 Rus yanlısı Kırım parlamentosunu basarak referandum talep etti. Önce bağımsız olan Kırım ardından Rusya tarafından ilhak edildi. 18 Mart 2014'te Putin, Kırım ve Sivastopol'un federal birim olarak Rusya'ya bağlanmasını onayladı. Az sayıda olan Ukrayna askerleri direnmeden geri çekildiler. Rusya S-400 savunma sistemlerini ve ordusunu Kırım'da konuşlandırdı. Rus yanlısı Yanukoviç'in devrilmesiyle protestolar Kırım ile sınırlı kalmadı. Rus kökenlilerin yaşadığı Donbas bölgesinde de ayaklanmalar başladı. Donbas, geniş kömür yatakları ve ağır sanayinin bulunduğu önemli bir bölgeydi. Donetsk merkezli Donbas, Ruslar için öyle önemliydi ki Lenin, Donetsk olmazsa sosyalizmin kuruluşu hayalden ibaret kalırdı bile demişti. Yanukoviç döneminde bölgedeki Ukrayna ordusunun sayısı oldukça azaltılmıştı. Organize şekilde hareket eden silahlı protestocular Nisan ayının başlarında Donetsk ve Lugansk valilik binalarını basarak ele geçirdiler. Donetsk Halk Cumhuriyeti ile Lugansk Halk Cumhuriyeti adında iki sözde yönetim oluşturdular.
24 Mayıs'ta bu cumhuriyetler birleşerek Novorosya Federal Devleti'ni kurdular. Ukrayna ordusu henüz harekete geçemeden Rus sınırına kadar ilerleyen isyancılar Rus silah desteği imkanına sahip oldular. ABD'nin iddialarına göre Ruslar Donbas bölgesine gelişmiş silah teknolojisi ve uçaksavarlar da vermişti. Seçimi kazanan Poroshenko önceliğini Donbas Savaşı'na verdi. Ülkede seferberlik ilan edildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri kalabalık bir orduyla Nisan ortalarında bölgeye ulaşabildi. Mayıs ve Haziran aylarında Ukrayna savaş uçaklarının hedef gözetmeksizin yaptığı atışlarda çok sayıda sivil öldü. Rus destekli askeri birlikler de Ukrayna savaş uçaklarına ait uçakları düşürdüler. Batı'nın yanında durduğu Kiev yönetimiyle Moskova destekli örgütlenmeler arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Bölgede kan gövdeyi götürürken çatışmalarda siviller büyük zarar gördü, şehirler kullanılmaz hale geldi. Haziran 2004'ten itibaren Ukrayna ordusu Donbas'taki yerleşimleri ele geçirmeye başladı. Temmuz başından itibaren Ukrayna ordusu iki önemli merkez olan Kramatorsk ile Sloviansk yerleşim birimlerini ele geçirdi. Donetsk şehrinin çevresi sarılmıştı. Ağustos ayında Donetsk ile Lugansk şehirlerini birbirine bağlayan yol üzerinde çatışmalar şiddetlendi. Ukrayna ordusu Luhansk şehrine girmeye başlamışken Rus birlikleri Ukrayna sınırını geçerek Ukrayna birliklerine saldırdı. Ilovaysk Savaşı'nda 1000'den fazla Ukrayna askerinin ölümü üzerine Ukrayna ordusu geri çekildi. Eylül 2014'te ateşkes imzalandı. Ateşkesten itibaren Ukrayna Savaşı bitmese de iki tarafın da ilerleyişi durdu. Anlaşma gereği ağır silahlar geri çekilirken bölgedeki çatışmalar ve ölümler bugüne kadar hiç durmadı. Ukrayna ağır ekonomik bunalım yaşarken isyancılar teşkilatlanma ve yerleşme imkanı buldular. En büyük çatışma 2015 Ocak ayında Ukrayna askerlerinin elinde olan Donetsk havaalanında gerçekleşti. İsyancılar havaalanını ele geçirse de artık ortada bir havaalanı kalmamıştı. Kramatorsk ve Mariupol şehirleri yoğun Rus bombardımanına tutuldu. Ukrayna askerlerinin elinde bulunan Debaltseve şehrinin %80'i yıkıldı. Şubat 2015'te tekrar ateşkes ilan edildi. Bu ateşkesten itibaren şiddetli bir çatışma yaşanmadı ama cephe hattındaki gerilim artan bir şiddetle bugüne kadar geldi. 2019 yılında Volodymyr Zelenskiy ezici bir çoklukla Cumhurbaşkanı oldu. Aralık 2019'da Ukrayna, Rusya, Almanya ve Fransa devlet başkanları ile gerçekleşen zirvede tam ateşkes vurgusu yapılsa da iki taraf da güçlerini artırmaya devam ettiler. Zirveden sonra azalan çatışmalar bir süre sonra tekrar şiddetlendi. 26 Mart 2021 tarihinde keskin nişancı ateşi sonucunda 4 Ukrayna askeri hayatını kaybetti.
Rusya'nın Ukrayna'ya askeri varlığının artırmasını Zelenskiy kas gösterisi olarak yorumlarken Putin'in sözcüsü olan Peskov, Rusya Federasyonu kendi takdiriyle silahlı kuvvetlerini kendi topraklarında hareket ettiriyor. Bu kimseyi rahatsız etmemeli, kimse için de tehdit oluşturmuyor dedi. Açıklamasının devamında Ukrayna Savaşı için bu savaş tamamen Ukrayna'nın iç çatışması, Rus birlikleri hiçbir zaman katılmadı diye de ekledi. 30 Mart'ta Merkel ve Macron ile görüşen Putin, Kiev'in ateşkesi hiçe sayarak bölgede tansiyonu yükselttiğini söyledi. Hem Ukrayna hem de Rusya, Donbas çevresindeki askeri varlıklarını artırdılar. ABD Savunma Sözcüsü John Kirby, bölgesel gerginliğe ilişkin NATO müttefiklerimizle görüşüyoruz dedi. ABD Rusya'yı bölgesel gerginliği artırmakla suçladı. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Rusya'nın her an Ukrayna'ya saldırabileceğine inandığını söyledi. 2021 sonunda Ukrayna, ABD, NATO ve AB ülkelerine bir çağrıda bulundu. 2022 Ocak ayından itibaren gerilim ve karşılıklı suçlamalar arka arkaya geldi. Putin, Ukrayna'nın asla NATO üyesi olamayacağını, NATO'nun füze savunma sistemlerine ev sahipliği yapamayacağını açıkladı. Taleplerinin gerçekleşmemesi durumunda meselenin askeri müdahaleyle çözüleceğini işaret ederek Ukrayna sınırlarına askeri birliklerini sevk etti. Rusya, Ukrayna sınırına askeri yığınak yaparken Belarus'a da askeri birliklerini konuşlandırdı. Rusya, Belarus, Donbas ve Kırım ile Ukrayna'yı tamamen kuşatmış durumda ve Ukrayna'nın NATO'ya alınmasını savaş sebebi sayacağını da saklamıyor. Rusya, Sovyet döneminde kendi kontrolünde olan bölgelerde NATO'nun etkinliğinin artmasını istemiyor. Putin'in Ukrayna konusunda oldukça rahat davranmasının nedeni Avrupa'nın bölünmüş olduğuna, ortak hareket edemeyeceğine, Biden yönetiminin Çin ile meşgul olduğuna inanmasından kaynaklanmakta. ABD'ye göre Rusya'nın Ukrayna çevresinde saldırıya hazır 150 binin üzerinde askeri bulunuyor. Polonya Dışişleri Bakanı Rusya ile savaşın son 30 yıldır hiç olmadığı kadar yakın sözleri kesinlikle gerçeklikten uzak değil. Adeta bölge güç yarışına dönmüş durumda. Moskova Ukrayna'nın NATO'ya katılmayacağı taahhüdünü istiyor. Joe Biden, Ukrayna'nın yeni dönemde NATO'ya katılacağını olası görmüyorum açıklaması gerilimi hafifletse de NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Zelenskiy ile görüşerek NATO ittifakının Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü desteklediğini ifade etti. Stoltenberg Ocak ayı sonunda önce Rusya çatışmayı tercih ederse NATO karşılık verir demiş, daha sonra Ukrayna'ya muharip birlik göndermeyi planlamıyoruz diyerek Rusya karşısında Zelenski'yi zor durumda bıraktığı görülüyor.
NATO bu süreci gelene kadar Ruslara karşı Letonya, Litvanya, Estonya ve Polonya'daki kuvvetlerini artırırken özellikle İngiltere Ukrayna'ya yönelik yardımlarını artırdı. Rusya, Donbas'a özel anayasada statü sağlayacak bir değişiklikte ısrarcı olurken Ukrayna bunu kabul etmeyip topraklarındaki eski hakimiyetini yeniden sağlamak niyetinde. Son günlerde görüşmeler kilitlenmiş durumda. Rusya'yı en açık şekilde uyaran ülke İngiltere oldu. Boris Johnson, Rusya Ukrayna'da savaş yolunu seçerse birçok Rus annenin evladı evlerine dönemeyecek. Aynı acıyı Rus ekonomisi de çekecek açıklamasında bulundu. Her iki taraf da savaşı kendisi başlatmak istemiyor. Rusya'nın kendi güvenliğini ve çıkarlarını sağlamlaştırma açısından Ukrayna'nın iç işlerine karışma arzusundan, ayrıca Karadeniz'in kilit noktası Kırım Yarımadası'ndan ve ağır sanayinin kalbi olan Donbas bölgesinden kolay kolay vazgeçmesi mümkün görünmemektedir. Fakat Rusya geniş çapta uzun sürecek olan bir savaşı da göze almak istemiyor. Caydırıcı askeri kuvvetleriyle isteklerinin yerine getirilmesini talep ediyor. Durum öyle gözüküyor ki aslında iki taraf da savaşmadan isteklerini yerine getirtmeye çalışıyor. Ama geride çekilemiyorlar. Umarız taraflar tek bir sivilin canı yanmadan meseleyi halletme yolunu seçerler.